Şu videoya bir bakalım.
Hayat kalitesini hiç olmadığı kadar yükseltirken dünyaya
Hemen geliyorum ben bu arada. Şöyle yapalım, bir 30 saniye mola verelim. 30 40 45 saniye artık her neyse. Siz de çayınızı kahvenizi tazeleyin. Tuvaletinize gidin. Geldiğimizde devam edelim. Bir şeyler sayıyorlar ya. Of. Of. <laughs>
bakışını genişlettik.
Cumhurbaşkanı Erdoğan dedi ki her bir vatandaşımızın hayat kalitesini hiç olmadığı kadar
Şimdi bir dakika, AK Parti ile beraber hayat kalitesi artmayan FETÖ'cüler var mı? Kim? Hı? Var mı utanmazlar? Atacağım. Yok diyor çoğu. Eyvah, helal olsun. Var diyenler tutuklanacak.
yükseltirken dünyaya bakış açısını değiştirdik dedi. Bu konudaki görüşleriniz nelerdir efendim?
Evet, dünyaya bakış açım değişti bu arada, o doğru.
O kendi görüşlerini söylemiş. Halka hiç o görüşleri yansımamış.
Canan 85 ikinci ayını kutlamış. Çok
Halkın durumu belli.
Niye efendim?
teşekkür ederim. Eyvallah, hoş geldin.
Yani halkın alım gücü düştü biliyorsun. Belli yani. Zamlardan dolayı. Yani bu marketleri kontrol eden yok mu? Yani bugün %30, %40 yıllık enflasyon. Onun dediği kadar değil yani. Hayat oradan bakıldığı gibi gözükmüyor yani.
Abi birçok vatandaş doğru bu tarz sıkıntılardan dem vuruyor ama biz buradayız sürekli.
Doğrudur.
Ekonominin çok iyi olduğunu lanse eden vatandaşlar da var. Bunu neye bağlıyorsunuz?
Doğrudur. Onların kendi görüşlerini, yani herkesin görüşüne saygı duymak lazım. Yani en azından esnafımızdan, halkımızdan. Mesela ben emekliyim. 2500 lira maaş alıyorum. Geçinemiyorum yani.
2500 liraya
Dezmo bakacağım abi. Eyvallah, çok sağ ol.
geçinmek zor.
Geçinemiyorum yani. Ek iş yapıyoruz mecburen yani. Ek iş yapıyorum mecburen.
Emekli bu halde mi abi?
Emekli Çok çok kötü. Ben çok çok iyiyim ama çok çok kötü arkadaşlarımız var.
Şimdi abi biz buradayız sürekli dediğim gibi.
Durum.
Konuşuyoruz insanlarla. Yurt dışından gelen bazı gurbetçi vatandaşlarımız var. Onlarla da konuşuyoruz.
Evet.
Yani başka turistler de var.
Ya biraz Cumhurbaşkanı'nın halka inmesi lazım. Yani oradan bakıldığı gibi olmuyor hayat. Yani 500 tane korumayla, 10 tane uçakla, 500 tane arabayla gezmeyle olur. Halkın içine girmesi lazım. Ama ona ne şekilde iletiliyor bu halkın durumu onu bilmiyorum yani.
Yani ben bunu yayınlayacağım abi.
Tabii yayınlayabilirsin, çok yayınlayabilirsin yani.
Sesiniz yayına gider muhtemelen. Mesajınız var mı?
Tabii. Yani durum bu. Halkın arasına inmesini istiyoruz Cumhurbaşkanı. Durumu görmesi için. Biraz daha olaylara rahat bakması lazım.
<laughs> Aynen kanks.
Şimdi ben şunu soruyorum abi. Bu soracaktım lafa karıştı.
Tamam. <laughs> İniyor şu an.
Birçok emekliyle biz konuşuyoruz burada. Yurt dışından gelenler de var.
Doğrudur. Evet.
Yani Rusya'dan gelenler de var.
Evet.
Bizim vatandaşımız olup yurt dışında yaşayanlar da var.
Evet. Doğrudur.
Yani bir emekli maaşlarıyla buraya gelip tatil yapıp ülkelerine geri dönebiliyorlar.
Evet. Evet.
Bizim vatandaşımız buradan memleketine gitmekte zorlandığını söylüyor.
Doğrudur.
Biz bunu mu hak ediyoruz?
Biz bunu hak etmiyoruz çünkü ben 33 sene çalıştım. Aldığım maaş 2300 lira. Bir gelir adaletsizliği var. Yani kendisi 80 bin lira maaş alıyor. Ek gelirleri var. Örtülü ödenekleri var. Kontrolsüz. Ne zaman inecek yani? Halk bekliyor gerçekten. Ne zaman gelir dağılımı gayri safi milli hasıla ne zaman tabana inecek? Onu bekliyor. Ya bu seçimlerde göreceğiz yani.
Evet.
Vallahi bende hiç artan bir şey olmadı.
Yok mu abi?
Olmadı.
Peki geriye gitme var mı?
Fazlasıyla.
Peki nedir abi? Bunun sebebi nedir? Neden geriye gidiyor?
Derler ya hesapsız kasap ne bıçak kor ne masat. Onun misali işte.
Peki nereye kadar abi? Bu gidişat nereye kadar bu şekilde devam edecek?
Bu şey değil miydi lan? Hesabını bilmeyen kasap götüne girsin masat. Değil miydi? Ne bileyim. <laughs> Ben öyle biliyorum amına koyayım. Tam yanlış biliyormuşum ben. Ne bıçak kor ne masatmış. Ben yanlış biliyormuşum. Özür dilerim. Books ve Fenders Kuyi aramıza katılmış. Eyvallah abi. Masat ne? Ya şey işte anlatacağım. Göster. Bu. Var ya vıcık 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 vıcık. Oh.
Vallahi o kadarını bilemem. Bilseydim zaten bu konuma gelmezdim.
Peki vatandaş olarak bir mesajınız var mı buradan bizi yönetenlere?
Vallahi bir şey diyemem. Halkını düşünsün biraz da.
Ya ne yükseltti, acımız ölüyor abi. Millet hani iş bulacak, çalışacak bir şeysi yok milletin. Ya iş aramada geliyoruz, bir tane iş bulamadık.
İş mi arıyorsunuz?
Evet. Abi ben evliyim, iki tane çocuğum var. Hani çocuğuma ekmek götürecek para yok.
Oha, nasıl evlisin lan?
Ne anladık bu işte?
Bu haldeyiz yani.
Evet abi. Bence ben Tayyip Erdoğan'ı hiç tutmuyorum yani. Ben oyumu CHP veriyorum.
Ne olacak peki bundan sonra nasıl görüyorsunuz geleceği?
Abi gelecek parlak, gidecek <laughs> diye daha vardır ya. Bizimki de hesap. O yani.
Senin görüşlerini alayım kardeşim. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Vallahi abi ben de arkadaşın dediği gibi düşünüyorum. Katılıyorum yani arkadaşa. Yani bu şekilde giderse sonumuz iyi değil. Yani iyi değil çünkü.
Çocuklarım var, iki tane çocuğumuz var dediniz. Senin de iki tane çocuğun var galiba.
Evet. Aynen, benim de bir tane oğlum var, elini öper. Yani ondan dolayı
Oha! Oğlum ben evde kalmışım. Lan ben bayağı evde kalmışım. Sen mi ben mi? Slot vallahi kaldık evde. Milletin ikişer üçer çocuk. Abi Hyper Salami emotu gelmiş, onu ekler misin? Salamları daha hızlı.
iş de yok abi. Yani bu gidişle insan her şey yapabilir.
Yaşlandım.
Mesela.
Mesela hırsızlık yapıyorlar.
Onu diyebilirim. Hırsızlık yapabilir. Evet abi.
Hırsızlık çoğaldı diyorlar.
30 yaşındayım, bekarım.
Bu durumda nasıl hırsızlık çoğalmaz?
Abi sen daha kötü.
İş ve işveren yok, iş alan yok, para yok.
Aynen öyle.
Nasıl yapacağız abi bu durumda?
Var mı buradan sizin iktidara bir mesajınız?
Benim yok abi.
Abi bence bize bir iş açılsa daha iyi olur. O kadar diyoruz.
İş imkanı açılsa iyi olur bence.
Çok iyi olur.
Gerçekten yani öyle.
Allah.
Hayat kalitesi yükseldi mi? Nasıl yükselsin ki?
Yani böyle bir açıklama yaptı. Ben de vatandaşın görüşünü arıyorum.
Herkes kendisi nasıl bakıyorsa öyle görüyor yani.
Sizin yükseldi mi?
Yok.
Peki. Sizin görüşlerinizi alalım efendim. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Cumhurbaşkanı Erdoğan her bir vatandaşımızın hayat kalitesini hiç olmadığı kadar yükselttik dedi.
Vallahi onun oturduğu yere bakarsan yüksek. Ama dışarıya çıkıp gezse de bir görse nasıl yüksek acaba?
Ne var abi? Dışarıda durum nasıl?
Nasıl olsun? Hepsi aç geziyor millet.
Aç geziyoruz.
Aç.
Gerçekten var mı abi açlık?
Derecesiz. Derecesiz.
Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan'a vatandaşın birisi geçtiğimiz dönemlerde böyle bir şey söyledi. Açız dedi. O da abartıyorsunuz dedi. Bana abartı geliyor dedi. Biliyorsunuz, şahit olmuşsunuzdur.
Evet, dinledim haberlerde.
Yok dedi yani.
Onu yok demeyle olmaz o. Sarayın içinde, altın, gümüş kafesin içinde otururken sen yok dersen kim inanır? Çıkacaksın dışarıya, bakacaksın şöyle. Bir millet ne alıyor, ne veriyor? Bir onu bakacaksın. Bir daha elbise giyip de bizim gezdiğimizde ne bakayım işte. Bir senedir işsizlik pandemi döneminde.
Bir senedir işsizsin.
He, bir senedir ücretsiz izindeyim. Ne oldu bizim halimiz?
Yani işten çıkartmak yasaklandı belki ama bu sefer de ücretsiz izine gönderiyorlar galiba.
Aynen öyle ettiler. Bir senede 1 milyar 160 liraya çalışıyor.
Hayatını nasıl idame ettiriyorsunuz abi?
Nasıl edeceğim? Yarı yiyip ya yiyememek. Olanı bu.
Peki var mı abi buradan bizi yönetenlere bir mesajınız var mı vatandaş olarak?
Desen de fayda etmez.
Niye abi?
Etmiyor abi.
Duyarlar belki sesinizi.
Tamam izlesinler. İzlese de fayda etmiyor. Ne dedim? Gümüş kafesin içinde oturuyorsun. Dışarıyı duyamazsın. O gümüş kafesten bir çıkıp gezeceksin.
Bir siyasetçi için en kötü şey ya bence halktan, yani hele hele ülkeyi yöneten birisi için halktan kopmak, halktan haberinin olmaması.
Bir pazarı takip edeceksin.
Yani söylediği şeylerin gerçekliğinin ya da herhangi bir karşılığının olmaması.
Bir markete takip edeceğim. Birkaç eve girip çıkacağım.
Abi ben burada sürekli insanlarla konuşuyorum bu konuları da. Yani genelde sokaktayız biz, halkın içindeyiz. Yani birçoğu memnun da hatta bu durumdan. Gerçekten ekonominin kötü olmadığını söyleyen vatandaşlarımız da var. Şahit oluyorsunuzdur, siz de çevrenizde vardır. Bunu neye bağlıyorsunuz?
O memnun olanların ya babası zenginmiştir ya dedesi zenginmiştir. O yüzden. Sen cebin dolu olmadan nasıl konuşacaksın? Ben aha bugün parasız kaldım. İstanbul'dan yeğenden para istedim. 500 lira borç aldım.
Bu durumdasınız.
O durumdayım işte. Faturasını da gösterebilirim her türlü. Olmayacak ne olacak? Millet bir ekmek arası bir döner alırsa 8 liraya, saat 3'te yatıyor, 2'de kalkıyor, bir ekmek arası yiyor. Ertesi gün yine yatıp uyuyor. Böyle zamanı geçiyor. Başka bir şey olmuyor. Bunu itiraz eden varsa kimse gelsin yanıma.
Abi yani bunu mu hak ediyoruz biz? Ya siz emeklisiniz, değilsiniz de emekli birçok vatandaşı var. Yani emekli, Türkiye'nin emeklileri buradan memleketine gidemezken birçok emekli dünyadan Türkiye'ye geliyorlar tatil yapmak için. Ve bunu yaparken sadece bir emekli maaşıyla yapıyorlar. Yani biz bunu mu hak ediyoruz?
Biz hak etmiyoruz bunu da. Bizim başımızda yiyici mi çok, vergi mi çok? O yüzden böyle oluyor. Dışarı köydeki adam diye emeklisin diye, sen bu zamana kadar bana çalışmış kazandırmışsın diye. Al şu parayı diye git gez gel. İnsanın beynini dinlendiriyor. Biz de insanları daha biraz daha ölsün diye uğraşıyoruz. Emekli yazmasın da para pul vermeyelim dünyasındayız. Kural bu.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok ne diyelim. Allah.
Yardımcımız olsun. Uzun bir süre sonra kendini anlatıp konuşabilen yaşlı.